Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Müge Anlı'da günlerdir konuşulan bir türlü açıklığa kavuşamayan Lütfiye ve Nezen olayında Duran Özdemir'den beklenen itiraf geldi. Bakın o üç kişi kim çıktı? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Olayın çözülmesini merakla bekleyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Evet arkadaşlar, Lütfiye Gündüz olayında olaylar yeniden konuştukça itiraflar gelmeye devam ediyor. Duran Özdemir eşinin kaybolduğu zamanlarda kuzeni Ali Bey'e hem Nezen'in hem de eşinin hayata veda sebebi olarak Ahmet Taşkın ve arkadaşlarının yaptığını anlatmış. Gerçekten akıllara durgunluk veren bir olay. Duran Özdemir'in geldiği günden beri korku dolu bakışlarla birisinden çekindiği o kadar ortadaki Ali Bey'in vermiş olduğu röportajda aslında iki olayda sorumluları bulunmuş oldu. Duran Özdemir ne kadar hatırlamadığını söylese de bir şeylerin gizlendiği çok net ortada. Sizde gerçekler ne zaman gün yüzüne çıkar? Gerçekleri kim itiraf eder? Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dikkatinizi çeken görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.